İkinci testin çözümüyle sizlerle birlikteyiz. Bu çözüm videosunda kullandığım etkileşimli içerikle birlikte bu konuyla ilgili hazırlanan tüm dijital içeriklere açıklama kısmında verdiğim linklerden ulaşabilirsiniz. Hemen vakit kaybetmeden sorularımıza geçelim. Şekilde güneş, dünya ve ayın aynı doğrultuda olduğu bir konum bize verilmiş. Gök cisimlerin bu konumları ile ilgili hangileri doğrudur diye bana soruyor. Şimdi aynı doğrultuda olduğu bu durumda güneşten gelen ışık ışınları ayın üzerine düşüyor ve ayın gölgesi dünyanın üzerine düşüyor. Yani dünyanın belirli bir kısmında güneş gözlemlenemiyor. Yani bu olay güneş tutulması olayıdır. Neyi göremiyorsan onun tutulması. Bu durumda güneşi göremezsin ve güneş tutulmasıdır. Hemen bakalım. Ay dolunay evresindedir diyor. Bakın ayın güneş ile dünya arasına girdiği evre yeni ay evresidir. Yani bu yeni ay evresinde gerçekleşir. Bu yanlış. Gitti. Güneş tutulması gerçekleşebilir. Doğru. Güneş tutulması olabilir. Aynı doğrultuda zaten başında da bunu ifade ettik. Ayın gölgesi dünya üzerine düşebilir. Evet, o gölgenin düştüğü yerde de güneş tutulması gözlemlenebilir. Cevabımız iki ve üç. Şekilde güneş, dünya ve ay arasında gerçekleşen bir gök olayı bize gösterilmiş. Yalnızca bu görsel incelenerek aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz diyor. Bakın görseli incelediğimizde ayın gölgesi dünyanın üzerine düşüyor ve dünyanın şu tam gölgenin oluştuğu yerde güneş gözlemlenemiyor. Yani bu bir güneş tutulmasıdır. Hemen bakalım. Ay yeni ay evresindeyken gerçekleşir. Evet, buradaki ay dünya ile güneşin arasında olduğu anda yeni ay evresidir. Çünkü dünyada geceyi yaşayan taraftaki kişiler ayı göremez. Bu yeni ay evresidir. Bu yorumu yaptım. Ayın gölgesi dünyanın üzerine düşmüştür. Evet, dünyanın üzerine düştüğünü görüyoruz zaten. Bu yorumu da yapabiliriz. Yılda birkaç kez gerçekleşebilen bir olaydır. Bakın bunun yılda kaç kere gerçekleştiğini bu görsele bakarak tahmin edemezsin. Aynı doğrultuya kaç kere geliyor? Görsele bakarak bunu biz çıkartamayız. Dolayısıyla buradaki bilgiden yola çıkarak, yani buradaki görselden yola çıkarak doğru olsa bile bu yorumu biz yapamayız. Buradan ulaşamayız. Gitti. Cevabı bulduk. Sadece gündüz vakti belli bir bölgede gözlemlenir diyor. Evet, sadece şu tam gölgenin oluştuğu yerde gözlemlenebilir. Görsele bakarak bu yorumu yapabilirim. Güneş, dünya ve ay aynı doğrultuda olduğu anda aşağıdaki malzemelerle gözlem yapılmış. Bu gök olayında dünya, güneş ve ayın konumu hangi seçenekte doğru verilmiştir diye bana soruyor. Şimdi hemen bakalım, teleskop kullanmışız, bir de gözlük kullanmışız. E, koruyucu bir gözlük kullandığıma göre demek ki benim gözlemlediğim olay güneş tutulmasıdır. Güneş tutulması olayında da ay güneş ile dünyanın arasına girecek. Hemen bakalım, ayın güneş ile dünyanın arasına girdiği B şıkkı var.
Güneş, dünya ve ay şekildeki gibi aynı doğrultuya geldiğinde gerçekleşen gök olayı ile ilgili hangileri söylenebilir? Şimdi şekildeki gibi geldiğinde burada güneşten gelen ışık ışınları dünyamıza düşüyor ve dünyamızın gölgesi ayın üzerine düşüyor. Yani ay dünyanın gölge konisinin içerisinde kalıyor. Dolayısıyla geceyi yaşayan taraftakiler ayı gözlemleyemiyor. O zaman bu nedir? Ay tutulması. Yazdık, kenarda kalsın. Gece yaşanan bölgelerde gözlemlenebilir. Evet, ay tutulmasını gece, yani dünyamızın geceyi yaşayan tarafında bulunan kişiler gözlemleyebilir. Bu doğru. Ay dünyanın gölgesinde kalır. Evet, gölge konisinin içerisinde kalacağını belirttik zaten, doğru. Her ay bir defa gerçekleşmesi beklenir. Bakın, her ay dolunay olur. Yani bu evre dolunay evresidir. Ama her dolunay evresinde güneş, dünya ve ay aynı hizaya gelmez. Dolayısıyla her ay bu olay gözlemlenmez. Bu yanlış. Ay dolunay evresindeyken gözlemlenir. Doğru. Zaten az önce de bunu söyledik. O zaman bir, iki, dört. Öğretmen öğrencilerinden aşağıdaki malzemeleri kullanarak ay tutulmasını modellemelerini istemişlerdir. Buna göre yapılan yorumlardan hangisi doğrudur diye bana soruyor. Şimdi e, ne yapmış Bahar? Mumu üçe, K topunu ikiye, L topunu bire yerleştirmiş. Şimdi ay tutulmasını gözlemlediğimize göre hemen şuraya bir bunu bir belirtelim. Ay tutulması olabilmesi için şu güneşimiz dünyamızın gölgesinin ayın üzerine düşmesi gerekiyor. Yani burada arada ne olacak? Dünya olacak. Şimdi hemen Bahar'la başlayalım. Bahar üç numaraya mumu koymuş. Şöyle üç diyelim buraya, bir diyelim, iki diyelim. Şimdi üç numaraya mumu koymuş. K topunu iki numaraya koymuş. L topunu bir numaraya koymuş. İsmail ne yapmış? İsmail mumu bire koymuş. L topunu ikiye koymuş. K topunu ne yapmış? üçe koymuş. Tamam. Şimdi burada şu aşağıda da belirttiğimiz gibi biz e, ay tutulmasını gözlemleyebilmemiz için ortada, yani arada kalanın dünya olması gerekiyor. O zaman burada ikisi de ışık kaynaklarını uca koyduğu için şu ortada kalanlar dünyadır. Hemen bakalım yorumlara. İsmail'in modeli doğru ise, aşağıdaki model doğru ise K ay tamam, L dünyadır. Evet, zaten doğru yapılması bu şekilde, doğru bir ay tutulmasının modellenmesi bu şekilde zaten. E, A şıkkından bulduk cevabı. Ama bir kenarda kalsın. Diğer şıklara bir bakalım. Bahar'ın modeli yanlış ise K dünya L aydır. Şimdi Bahar'ın modeli şu durumda doğru. Yanlış olması için buradaki K'nin dünya değil ay olması gerekiyordu. Ama Bahar'ın modeli de az önce söylediğim gibi doğru. Gitti.
İsmail'in modeli yanlış ise hemen bakalım. İsmail'in modeli yanlış ise K, I, L dünya olması gerekiyor. Bakın L dünya olduğunda İsmail'in modeli doğru oluyor. Yanlış olmuyor. Gitti. Yani burada L'yi ay olarak vermesi gerekiyordu. Bahar'ın modeli doğru ise K, I, L dünyadır diyor. Bakın Bahar'ın modelinin doğru olması için buradaki K'nın dünya olması gerekiyor. Ay değil. Gitti. Emin olduk A şıkkından. Bir tutulma olayı aşağıdaki gibi toplarla temsil edilerek bize gösterilmiş. Bu olayla ilgili hangileri doğrudur diye bana soruyor. K, L'nin doğal uydusu olabilir diyor. Şimdi burada büyüklüklere göre sıraladığımızı düşünürsek buradaki L dünya, K ise aydır. O zaman buradaki ay dünyanın doğal uydusudur. O zaman bu ifademiz doğru. Bunu aldım. M bir yıldız ise bu olay ay tutulmasıdır. Yani şu M'nin güneş olduğunu düşünürsek bakın arada ne kalıyor? Dünya. Şimdi burada dünyanın üzerine düşen ışık ışınları dünyanın gölge konisini oluşturur ve buradaki ay da gölge konisinin içerisinde kalır. Dünyada geceyi yaşayan tarafta yaşayan kişiler ayı gözlemleyemez. Dolayısıyla bu olayı biz ay tutulması diyoruz. Bu da doğru. Doğru olabilir. İhtimaller üzerinden gidiyoruz. L üzerinde yaşam olduğu bilinen tek gezegen olabilir diyor. Büyüklüklerine göre sıralarsak eğer buradaki üç cisim arasında orta büyüklükte olan dünyadır. Dolayısıyla yaşamın olduğu tek gezegen olarak dünya söylenebilir. Bunu da alacağım o zaman ben. Deniz ve Serkan fon kartonu ve gök cisimlerinin resimleri ile ay tutulması modellerini hazırlayıp ayın hangi evrede olduğunu göstermişlerdir. Bu modellerle ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisi doğrudur diye bana soruyor. Şimdi ay tutulması modeli olması gerekiyor. Kontrol edelim. Ay tutulması modeli için konumlar doğru ama şurada bir sıkıntı var. Bu evre dolunay evresidir. Şurada hata var. Burada hemen bakıyoruz. Şurada verilen bu ay tutulması, yani Serkan'ın modeli ay tutulması değil, güneş tutulmasıdır. Yani Serkan burada yanlış sıralamış. Hemen şıklarımıza bakalım. Deniz sadece dünya ve ayın konumunu doğru göstermiştir diyor. Hemen bakalım, Deniz dünyanın konumunu doğru göstermiş, ayın konumunu doğru göstermiş, güneşin konumu da doğru. Ama evrede hata var. Doğru bir ifade. Kalsın kenarda, diğerlerine bakıp bir emin olalım. Her iki öğrenci de dünya ve ayın konumlarını doğru göstermiştir. Hayır, Serkan'da hata olduğunu söyledik, gitti. Serkan gök cisimlerinin sıralamasını ve ayın evresini doğru göstermiştir diyor. Bakın sıralamada hata var. Ayın evresinin ismini doğru yazmış ama yeri yanlış, gitti. Deniz ayın evresini ve gök cisimlerinin konumunu doğru göstermiştir. Konum doğru ama evrenin ismi yanlış, gitti.
Bir öğretmen günlüğünde on bir Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz tarihine ait notlardan bir bölümünü sınıfta öğrencilerine okumuştur. Aylarca beklemiştim. Hayal bile edemiyordum. Tamamen karanlıkta mı kalacaktık? Ne kadar sürecekti? Annemlerle tepeye çıktık. Annem çantasından çıkardığı gözlükleri takmamızı söyledi ve o an geldi. İnsanlar sevinç çığlıkları atarak izliyordu. Gündüz vakti yıldızlar çıkmıştı. Günlükte gök olayıyla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur diye bana soruyor. Şimdi burada verilen olay bir güneş tutulmasıdır. Hemen bakalım. Ay dünyanın gölgesinde kalmıştır diyor. Hayır. Burada ayın gölgesi dünyanın üzerine düşüyor. Yanlış. Ay dolunay evresinde iken gerçekleşir. Hayır. Ay yeni ay evresindeyken gerçekleşir. Gündüz vakti belli bölgelerde gözlemlenmiştir. Evet, güneş tutulması olayı dünyanın belirli bir bölgesinde gözlemlenir. Yani o tam gölgenin oluştuğu yerde. Dünya ay ve güneşin arasına girmiştir diyor. Hayır, ay güneşle dünyanın arasına giriyor. Evet, bir video çözümümüzün daha sonuna geldik. Kanala abone olarak videoları beğenirseniz bizleri destekleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.